Sevgili gençler merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Ne Nedir serisinde Cantor Paradoksu nedir? Bunu açıklamaya çalışacağız. Cantor Paradoksu ne zaman meydana gelir ve neden paradokstur? Bunu açıklayacağız. Şimdi Cantor Paradoksu arkadaşlar aslında bir şeyin tanımlanabilir olmasına rağmen küme oluşturamayacağını gösterir. Ne gibi yani? Çünkü bazı nesneler tanımlanabilir olsa da küme oluşturamazlar. Çünkü neden? İyi tanımlı değillerdir. Yani sonuçta kümeler nesneler topluluğudur. Net bir tanımı olmamasına rağmen küme dediğimizde iyi tanımlı nesneler topluluğu olarak ifade edebiliriz kümeyi. Tarif edebiliriz yani. Açıklayabiliriz. Şimdi bir şey iyi tanımlı değilse küme oluşturmaz. Şimdi nedir peki? Cantor paradoksu ne zaman ortaya çıkıyor? Tüm kümelerin kümesi. Tüm kümelerin kümesi bir küme midir? Bir küme midir? Evet, tüm kümelerin kümesi bir küme midir? Değildir arkadaşlar. Çünkü hangi kümeler? Tüm kümeler ama burada tamam tanımlanabilir bir şey var ama çok iyi tanımlı değil. Peki Cantor paradoksu neden deniyor? Cantor teoremi ile çelişiyor. Peki Cantor teoremi nedir? Ona bakalım. Cantor teoremi. Şimdi A boş kümeden farklı bir küme olmak üzere A kümesinin kuvvet kümesinin A kümesinin kuvvet kümesi olan PA kümesinin kardinalitesi A kümesinin kardinalitesinden her zaman büyüktür. Her zaman büyüktür. Kardinalite kavramı kümenin eleman sayısının şimdilik, yani biz anlatacağız bunu. Biz anlatacağız. Sayılar teorisi karıştı. Soyut matematikte en son konu olarak kümenin kardinalitesini anlatacağız arkadaşlar. Kardinalite ne demek? Onu anlatacağız. Şimdi bir kümenin eleman sayısının genelleştirilmiş versiyonu şeklinde düşünebiliriz şimdi. Her ne kadar tam olarak karşılamasa da. Şimdi o yüzden Bir kümenin kardinalitesi şöyle göstereceğiz genel itibariyle. Pardon, kesin küçüktür. Neyden? Kuvvet kümesinin kardinalitesinden. Kesin küçüktür. Herhangi bir boştan farklı herhangi bir kümenin kardinalitesi kuvvet kümesinin kardinalitesinden kesinlikle küçüktür. Sonsuz kümeler için bile böyledir. Bunu işte orada alef 0 olayı falan var. Bir önceki kanalda anlatmıştık. İnşallah bu kanalda da soyut matematiğin son konusu olarak anlatacağız. Evet, şimdilik değil ama. Peki tüm kümelerin kümesi o zaman neden bir küme değildir? Şöyle ki tüm kümelerin kümesine T diyelim. T'nin kuvvet kümesi PT olur. T'nin kuvvet kümesi PT olur. T'nin kuvvet kümesi PT olur. Şimdi her alt küme de sonuçta bir küme olduğundan, her alt küme de sonuçta bir küme olduğundan tüm kümelerin kümesine T dedik. T'nin kuvvet kümesine PT dedik. Her alt küme de sonuçta bir küme olduğundan bu, hatta şunu biraz süslü olarak gösterelim. PT kümesi alt küme T olur. O halde bu PT kümesinin kardinalitesinin küçük eşit T kümesinin kardinalitesi olmasını gerektirir. Kardinalite tanımı gereği olmasını gerektirir. Bu ise Cantor teoremi ile çelişir. Teoremi ile çelişir. O halde tüm kümelerin kümesi bir küme değildir. Tüm kümelerin kümesi bir küme değildir. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Cantor teoremi biz de kendi nazarımızda bu şekilde açıklamış olalım. Yani bu da şunu gösteriyor aslında. Tamam, bir nesnenin tanımlanabilir olması nesneler topluluğunun iyi tanımlı olmasını gerektirmez ve nesneler topluluğu iyi tanımlı olsun ki bir küme oluşturabilsin. Şimdi burada tam tanımlanabiliyor ama iyi tanımlı değil aslında. Tüm kümelerin kümesi Cantor teoremiyle çelişiyor. Madem küme olsaydı Cantor teoremiyle çelişmemesi gerekirdi. Ama çelişiyor halde tüm kümelerin kümesi bir küme olmak zorunda maalesef değil.
Hatta değil yani, bir küme değildir. Çünkü Cantor teoremi çelişir. Bir kümenin kardinalitesi her zaman kuvvet kümesinin kardinalitesinden küçük olmak zorundadır. Bu nedenle bunun ispatı bu şekilde vermiş olalım. Çünkü tüm kümelerin kümesi dediğimizde kuvvet kümesi de bir kümedir. O halde tüm kümelerin bir alt kümesidir. Bu nedenle şu eşitsizlik ortaya çıkar. Bu ise Cantor teoremi ile çelişiyor. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Ne Nedir serisinde Cantor paradoksunu kendimizce, kendi bize bakan tarafıyla ifade etmeye çalıştık. Mutlaka tabii farklı farklı açıklamaları olacaktır. Bizler kendimize bakan şu anki mevcut bilgilerimiz dahilinde ifade etmeye çalıştık. Sizlere bir fikir vermeye çalıştık. Merak eden arkadaşlar tabii ki diğer yaklaşımlara da bakabilir. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda farklı konularda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.